Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, ekranda görüyorsunuz beş yüz altı bin, beş yüz altı bin altın var. Tabii ki bu şaka, bu Clash of Clans'ın esprisiydi. beş yüz altı bin yeşil taşımız var sevgili dostlar. Ee, sağ olsun bir güzel bir kardeşim bana bu hesabı verdi. Bu hesabı verdi. Al abi kullan. Hakkındır, helaldir, sana feda olsun dedi. Biz de böyle bir hesabı aldım. Bu hesabı alırken de hemen Skype'den E, e, Erkan'ı aradım. Oyun Gemisi hoş geldin.
Hoş bulduk abicim, merhabalar.
Merhaba abicim. Abi ekranı görüyorsun zaten. Ekranı seninle de paylaştım. Dedim ki sevdiğim bir YouTube kardeşim Erkan var. Dedim bununla beraber çekelim, nasıl bir şey yapalım. Böyle bir hesap var. Bu hesabı tabii küreselde değil de yerelde bir noktaya getirmeyi düşünüyorum açıkçası. Yani çalışacağım. Bunun için de antrenmanlar yapacağım. E, beş yüz bin taşlık var. Kısmen kısmen e, part part sevgili dostlar yapmayı düşünüyorum. İlk etapta bir deneyelim bakalım e, sandıklardan ne çıkacak. Süper büyülü sandıklardan ne çıkacak Erkan. Onu da hep beraber bir bakalım. on bir level bir hesap dostlar bu. on bir level bir hesap ama hemen kısmen değil mi Erkan? Ee, efsanevi kartlarında bazıları iki, bazıları iki, bir gidiyor bu şekilde. Ee, dilersen Erkan'cığım sandığa geçelim. Bu konu hakkında konuşmak istediğin bir şey var mı duyguların?
Abi hesap on üç yaparız ya bugün biz bunu.
on üç level yaparız diyorsun. Ee, ama ben e, bu içeriği çekerken dostlar e, sizden güzel bir yüksek bir like bekliyorum. Bu bir etkinlik olarak lütfen algılayınız. Bu etkinliği e, sadece izlemekte keyifli olduğunu düşünüyorum. Umarım keyifli olacağınızı siz de güzel bir takdir ederseniz gerçekten çok güzel olur. İlk etapta bir yeşil yol için açıyorum Erkan. E, dört bin altı yüz dört bin altı yüz değil mi?
Tamam abicim.
dört bin altı yüz yeşil taştan bir açalım bakalım. İlk yeşil yol takipçilerine gelsin dostlar bu sandık. İyi geldi değil mi? dört bin altın geldi. Güzel. Bombacı geldi. E, mezar taşı geldi. Rakamları söylemeyeceğim dostlar. Ekranda zaten görüyorsunuz. Kraliyet devi geldi. Bakalım efsanevi patlatacak mıyım? Ama ben devi çok seviyorum. Umarım dev gelir Er- Erkan. Sen hangisini gelmesini istiyorsun?
Ben Efso gelsin istiyorum abi.
Efso gelecek gibi.
O Efso geliyor abi.
Hadi bakalım. Tomruk geldi. Seviyorum. Tomruğu da bayağı kullanıyorum. Bu güzel oldu.
Ben sevmiyorum Tomruk'u ya.
Sevmiyor musun?
Ya uyuz bir kart abi Tomruk ya.
Abi ben kullanıyorum, hoşuma gidiyor açıkçası. Bu ikinci açacağım sandık da Oyun Gemisi takipçilerine gelsin dostlar. Oyun gemisi, oyun gemisi e, takip etmeyen dostlar varsa kartlarda da zaten görebilirsiniz. Bunu da oyun gemisi takipçilerine özel. E, bunu da bu şekilde açıyorum. Bakalım Erkan, bu artık senin. Sen söylüyorsun bunu.
Hadi bakalım abi. Dev gelecek.
Oo dev. Rakamları şey e, e, sen söyle. Goblin fıçısı.
Bir.
Büyücü.
Lan abi sen nasıl bir pis herifsin ya.
sekiz.
Nasıl şanslı.
Oo dev abi.
Abi nasıl bir şanslı adamsın sen ya.
<laughs> Keşke markete seçseydik.
Vallahi kırk dokuz tane dev geldi. E, Erkan domuz birinci geldi.
elli tane domuz büyüsü abi. Süper.
Sen domuzu da seviyorsun.
Ben domuzu hep marketten alırım abi.
Vallahi güzel oldu. Bakalım. beş yüz şey geldi. Efsane bir patladı yine. Ama desans.
O hepsi geliyor abi. Oduncu. Domuz.
<laughs> Tomruk geldi. Pis herif. Tomruğu sevmiyor bu adam. Tamam, güzel. Şimdi dostlarım ee, iki açtık. Biraz biraz keyifli olsun diye yapıyorum bunu. Hani sevdiğim şeylerden dolayı. Ee, şimdi bunu da e, sevdiğim, açık söylüyorum. E, sevdiklerimden söyledim. Oyun gemisini söyledim. Y B C dünyasını söylüyorum ve ondan da Lord Enzel olan kardeşim var. Çok eski tanıdıklarım var. Onlar için, için açıyorum. İki etap bir pasta olarak açıyorum. Bakalım onlar için ne geliyor. Yunus biraz şeydir ya, şanssız bir adam. Oynuyor oynuyor, efsane bir kartı yok.
Mezar taşı abi.
Neyi?
O altın iyi geldi abi ama Yunus'a ha.
Aa, Yunus altın ama bu Lord'la beraber ya, biraz onlar şeyci <laughs> geliyor. Bakalım efsane mi patlayacak mı?
Mezar taşı. Hadi bakayım.
Çarpma. Ayna geldi.
beş.
Buz golemi geldi. Abi pis herif, bunlar da şanslı ha. Efsanevi geldi galiba.
beş.
Aa, abi bir şey söylüyorum dostlar size.
Efsanevi geliyor.
Y B C dünyasının hesabında bir tane e, efsanevi kart var. O da madenci. Ulan oğlum
<laughs> Vallahi süper bir şans abi o.
daha Supercell abi bizim seslerimizi mi kayıt altına alıyorsun, okutuyorsun, anlamıyorum ben seni ya.
Tam üzerine gitti.
Valla. Bunu da takip etmeyen dostlara gelsin. Türkiye'deki bütün Türk topraklarında yaşayan bütün dostlara gelsin. Bakalım sizde neler çıkacak. Ona da bir bakmış olalım şöyle. üç bin sekiz yüz altından giriş yaptık. Mizaklı Goblin. Çarpma. Tesla. Gizli Tesla. Clash of Clans'ta Gizli Tesla dokuz olmuştu. Burada bunu misilleme yapmışlar. Minyon sürüsü. Wow, güzel. Roket. Roket de güzel. Dev iskelet geldi. Şey Erkan son bir tane efsane.
Efsanevi geliyor abi. Oduncu.
Tomruk. Oğlum
Abi yine mi Tomruk ya?
bu niye lan Tomruk?
Şaka bu ya. <laughs> Vallahi ben Tomruk'u sevmiyorum abi ya.
Vallahi billahi dur bakalım. Hadi hızlı hızlı bakalım. Devam edelim dostlar. Vallahi keyifli ya. Bir bakalım, altın demişler. Tamam. dört binden geldi bu sefer.
Oklar, goblinler, kraliyet devi, e, Valkür. Ender kartların çok gelmesini istiyorum. Fırın, e, zehir geldi. Destansı kartlardan yirmi iki tane.
Efso geliyor abi.
Ama ne kadar şanslı bir adamım değil mi? Ya bak ben YouTube'da kendi içeriğimde Balık Adam diye bir başlık attım. Balık Adam efsanevi serisi diye. Abi ne kadar seviyor beni ya. O hepsinden geldi Erkan değil mi?
Vallahi hiç es geçmedi ha.
Vallahi ya. Hadi hadi bir daha devam. Hoşuma gitti, hoşuma gitti. Devam edelim.
<laughs>
Bombacı geldi. E, büyücü geldi. Domuz binici geldi. Buz golemi geldi. Dev geldi. Goblinler. Oo, fazla geldi. Bakalım. Yok bu sefer gelmedi.
Efso gelmeyecek abi.
Bunu da e, Türkiye'deki bütün dostlara, e, Clash Royale oynayan bütün dostlar için açıyorum bunu da. Beni takip eden veya etmeyen, oyun gemisini takip eden etmeyen bu dostlara gelsin. Bakalım bu neler çıkacak. Buz golemi. İskeletler. Oklar geldi. Bomba kulesi. Hey büyücü. Kara Prens ilk defa geldi bak. Gelmiyordu.
Efso geliyor abi.
Yine mevzu. Aa, buz, buz büyücüsü geldi. Galiba Türkiye'de e, takipçiler, oyuncular diyelim, e, buz büyücüsünü çok seviyorlar Erkan.
Evet abi, sevilmeyecek bir kart değil ama harbi orijinal bir kart ama ya. Buz büyücüsü. Müthiş bir savunma.
Çok seviyorlar bu kartı bak. Bu da Türkiye'de içerik çeken YouTube'daki Clash Royale, Clash of Clans, özellikle Clash of Clans çeken dostlara gelsin bu içerikte. Hadi bakalım dostlar, YouTuber, diğer YouTuber olan dostlara gelsin. Bakalım. Oo, yüksekten geldi bu sefer. Erkan altın.
dört bin iki yüz. Süper abi.
Güzel geldi. Bakalım e, YouTuber'lar efsaneyi patlatacaklar mı? Merak ediyorum. E, şeye geldi. Domuz binici geldi. Domuz binici bu arada e, dokuz oldu Erkan. Ateş ruhları. Çok fazla geldi ya. Silahşör. Bakalım. Dondurma büyüsü geldi yine.
Efso geliyor.
Yine mevzu.
Efso.
Oduncu geldi.
Oduncu. Adamın dipçiği geldi abi. <laughs> Bu kartı seviyorum ben.
Oduncu da geldi. Oduncu geldi, oduncu. Vallahi billahi güzel gidiyor ya. Hadi bakalım devam edelim. Videosunu çekmek de keyifliymiş. Bilmiyorum, umarım e, sevgili dostlar keyif alıyorsunuzdur. Bir bakalım. Altın Tesla geldi. Fırın. İskeletler. Ateş ruhları. Silahşör. Neden çok geliyor lan?
Abi gene Efso. Abi büyülü sandık var ya, Efso kaynıyor ha. Vallahi billahi ben bunu yeni fark ettim bak şu anda.
Eskiden öyle değildi ama.
Değildi.
Yine odun, oduncu geldi.
Oduncu. Baba geldi gene.
Seviyorum seni oduncu. Allah başımızdan eksik etmesin seni. <laughs> Seviyorum seni.
Cehennem Efso'yu da bekliyoruz. <laughs> Süpersel.
Vallahi süper gidiyor ya. Şu an var ya. Bakalım. Biraz roket, oklar, büyücüler, walkerler, minyon sürüsü, iksir toplayıcı, Pekka geldi bu sefer. yirmi iki tane Pekka geldi Erkancığım. Dilersen bir tane daha hemen hızlı hızlı yapalım. Bayağı yeşil taşımız var sevgili dostlar. Bunu biraz part part yapalım. Keyfini çıkaralım, tadını çıkaralım diye. Uzun olmasını da istemiyorum. Hani sen böyle keyfinde tadını da bırakmak istiyorum dostlar. Bir dahaki ertesi günde yorumlarda da belirtirseniz bir dahaki ertesi hemen yayınlayayım. E, takdir artık sizlere dostlar. Bu arada altın düşükten geldi. Düşük bir altın geldi. Olsun. Öfke.
Harbiden ha.
Pardon Erkan'cığım, de- devam et.
Yo, harbiden ha dedim. Altın niye öyle düşük geldi ki abi orada?
Çok düşükten geldi.
üç bin altı yüz geldi.
Buz golemi. Bir bakalım ne olacakmış. Ne çıkacak ben de merak ettim şimdi. Okçular, minyonlar, e, barbar kulübesi. At- atıcı. Erkan en sevdiğin. <laughs>
Efso geliyor abi.
Madenci.
Prenses.
Yok madenci.
Madenci.
Şey, e, şu ana kadar açtığımın hepsinde geldi. Bir tanesinde gelmedi. O da Pekka gelmişti. Hadi bakalım.
Yo, iki tanesine gelmemişti abi.
İki tanesine mi gelmedi? Abi çok açtım şimdi aklım durdu yani vallahi.
Aha.
<laughs> Aha dört binden açtı. dört bin altın. Kraliyet devi. Mızraklı goblin. İskeletler.
Dev gelecek.
İş, aa dev gelmiyor. Dev gelsin. Golem.
Dev gelecek.
Hadi yok. Yine efsanevi.
Efso geliyor abi gene.
Vallahi billahi.
Oduncu.
<laughs> Altın. Bayağı iyi. Tesla yavru ejder, ejderha. Hiç sevmediğim. Yok seviyorum bunu ya. Onda da güzel işler yaptım açıkçası. iki bin kupaya onunla çıktım açıkçası da. Cadı buz golemi çok geliyor çünkü normal değil mi? Yani yeni bir kart olduğundan dolayı.
Aynen öyle. Herkese şimdi bol bol verecekler buz golemini. Efso şey, Efso geliyor gene abi.
Lav tazı. Abi sen iyi iyi takip ediyorsun Erkan. Vallahi billahi var ya.
yirmi iki tane destansı çıkarsa Efso geliyor abi.
Oo süper.
yirmi iki yirmi üç destansı patlattığında bil ki Efso geliyor.
üç bin beş yüzden açtı. Bu sefer altını minyon sürüsü, havan okçular, ateş ruhları ve şövalye ve büyücü ve X yayı yirmi iki tane geldi. O da güzel. Hemen hızlı hızlı devam edelim dostlar. Bakalım altın. Oo, dört bin beş yüzden açış, açılış yaptı altından. Domuz binici geldi ama çok düşük geldi. altı tane domuz binicisi gene de iyidir Erkancığım.
Dev patlatacak. Dev patlatacak kesin.
Hadi be dev. İskeletler.
Yok, gelmedi. Bizim devimizi dur bakalım kaç lazımmış. Abi deve de Erkancığım on yapmamız için bayağı kart lazım ya.
Aynen öyle abi. altı yüz elli tane.
altı yüz elli, altı yüz elli tane kart lazım. Tamam. Devam edelim bakalım ne olacak. Altın yine biraz düş-, düşüşten açtı ama olsun. Minyonlar, minyon sürüsü, Goblin kulübesi, minyonlar. Abi domuz binicisi ha. Şaka maka domuz binicisini <laughs> max level yapıcı.
Yardırıyor şu anda domuz binici.
Bir daha söyle abicim.
Yardırıyor diyorum domuz binicisini.
Vallahi dev istiyorum ben ya. Valkür geldi. Evet biraz sistem şey yaptı. Ee, fark ettim hemen. Bir tane dev sandık açacağım dostlar. Araya farklı bir şey e, sistemi bozmak adına düşünüyorum açıkçası. Bakalım ne olacak. Ender geldi. Enderler geldi. To-, alev topu. Buraya da havan geldi. Bir tane hemen gene tekrar orta derece açayım Erkancığım. Biraz karışık olsun. Dostlar görsün hangisine çıkıyor falan diye, değil mi? Hani daha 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 detaylı şey olabilir.
Aynen öyle abi, mantıklı.
Genelde bu, bundan çıkmıyor fazla bir şey ama gene de bakalım dostlar. Minyonlar, alev topu ve mini P K ve korumalar. Koruma. Tamam. Şimdi tekrardan babaya geçelim. Süper büyülü sandığa geçiş yapalım. Bakalım burada neler olacak. Altın. Erkan. Altınlar iyi gelmeye başladı. Miz-, Mizahlı Goblin.
Oo, dört bin üç yüz.
Barbarlar. Çarpma. Roket. Minyonlar. Fırın. Ve öfke geldi. Güzel. Ee, Erkancığım şu an itibaren e, bir yetmiş seksen bin e, K açtık. seksen bine yakın bir taş kullandık. E, o zaman şöyle yapalım.
Aynen öyle abi.
E, yirmi bin, yirmi yedi bin daha kullanalım o zaman hızlı hızlı. E, Erkancığım. Tam dört yüz binde bırakalım.
Tamam abi.
Bir dahakine devam ederiz diye düşünüyorum. Çünkü bayağı uzun olacak video. Bu kadar uzun olmasını da istemiyorum. Bakalım. Şövalye, Tesla, Prens geldi. Prens, ne haber? Bıyıklara baksana, bıyıklara. Yahu kardeşim o bıyıkları sana kim o diktir, diktirdiyse var ya.
dört.
Şu tipe bak ya.
Göz kırpıyor ya abi de.
Ee, üçkağıtçı.
Videosunda bir tanesi. on üç. O Efso gelecek abi kesin.
Efsanevi. Bak taktiği görüyor musun? Devden ufak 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 orta büyüye geçiş yaptık. Ve hadi bir tane daha hızlı hızlı yapalım bunu da.
Korumalar
Oo, güzel şey verdi ha. Efso verdi. Şey destansı verdi.
bayağı verdi değil mi? Şövalye Felaket Kulesi yüz otuz yedi tane gelmiş. Lan niye dev gelmiyorsun pis herifler ya? Destansı bu da mı?
<laughs> Efso patlıyor abi.
Oo.
Evler de gelebilir ama.
<laughs> Efsane şey geldi.
Efso, ha, Efso.
Prenses geldi. Ben buna bir lakap koydum. Bu lakabı söyle, söyleyemem ama burada. Bunun bir lakabı var bende. Oyun çekerken bazen buna o lakabı kullanıyorum. yüz kırk bin altın oldu Erkan. Büyük ihtimal böyle gidene kadar bir milyonu geçer altın. Ee, dostlar altınları biriktiriyoruz. Ee, bir milyon altın yapsak o zaman mı e, yükseltelim? Onlar için ayrı içerik olabilir ya, değil mi? Erkancığım.
Aynen öyle abi. Yorumlar bölümünde de arkadaşlar yazar.
Yazın. Vallahi dostlarım siz de yazın. Size göre şekillendirelim. O şekilde de içerik olsun. Keyifli olacak. Hani keyifli olabilecek tarzından söyleyin ki hani bize de yardımcı olmuş olursunuz. Hep beraber böyle eğlenceli bir şekilde içerik çekelim. E, keyfin tadını çıkaralım dostlar. Amacımız zaten bu. Dilerseniz hadi bakalım bunu da açalım. Neler çıkacak. Slasher. Korumalar. Oklar. Yavru ejderha. Güzel. Büyücü. Ayna. Efsanevi geliyor. Ve bu buz büyücüsü.
Patlatıyor abi Efso'yu. Buz büyücüsü. on numara.
Hadi iki tane hop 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 aman onu ne alacağım? Ne işim var onun benim? Tamam. Devam edelim. Bakalım altın, mega dal kavuk, minyonlar, iskeletler, zehir, goblin kulübesi. Aha, goblin fıçısı.
Efso geliyor abi.
Yine bir efsane, efsanevi kart. Abi çok balık bir adamım. Kıvılcım baba. En sevdiğim ya. En sevdiğim. Vallahi en sevdiğim. Adamın dibisin ya. Lan var ya. Hani derler ya, bunu beslerim yani böyle bir şey. Tasma bağlar gezdiririm arkamda. <laughs> Ulan bir laf, laf mı koyuyor? Kıvırcım ben ayarı. <laughs> Gelsin öyle. Vallahi süper. Tamam. Ee, galiba bir tane daha açabiliyoruz diye düşünüyorum. Bakalım. Onu tam böyle dört yüz binde e, tamam tam dört yüz binde bırakacağım dostlar. İlk sayı geldi. Oo, ev...
Dev geliyor. Dev gelecek.
Niye? Şey geldi, domuz binici geldi yine.
Dev de gelecek abi. Abi gelmedi ya.
Mezar. Hadi ya. Yine geldi.
Yine Efso patladı abi.
Yine efsane. Tomruk. O.
Abi beş tane tomruk verdi ha neredeyse. Utanmaz herif. Bir tane cehennem ejderhası patlat bari arkasından.
Ee,
Eşantiyon.
şimdi şöyle yapalım. dört bin var Erkan. Ee, süper sandık açalım o zaman. Biraz. Ee, tam böyle dört binde bırak, e, dört yüz binde bırakmak istiyorum sevgili dostlar. Bakalım ne olacak. Roket, Barbar kulübesi, havan top. Aha dev geldi.
on dört tane. Hiç beklemediğimiz yerden geldi bak, görüyor musun? Ters köşe yaptı gene Supercell.
Bazen böyle, bazen böyle yap.
<laughs>
Efsanevi geldi.
Efso patlattı abi büyülüden.
<laughs> Abi yemin ederim yorumlarda en çok ne göreceğim biliyorum. Abi hayatımda gördüğüm en balık adamsın. Git Milli Piyango'yla daha iyi. <laughs> Vallahi ya. Devam devam, hoşuma gitti. Buradan açalım biraz. Tabi altın çok düşüş, düşüş, düşük bir şekilde geliyor. Olsun. Mizaklı oklar, mini P K, Ender ve P K geldi. Tamam. Biraz daha bakalım. Buradan açalım. Dev sandıktan biraz sistemi de bozmaya çalışıyorum ki umarım bozulur. Altın kısmını bakalım burada. Kraliyet devi, top at, mini P K ve bu kadar. Şimdi kaç oldu abicim? Daha iki bin var. O zaman şunları hemen hızlı hızlı açalım dostlarım. Devam edelim. Slasher, Goblin kulübesi, ayna ve korumalar. Bunda da efsanevi geldi galiba. Oo, domuz binicisi geldi.
Efso geliyor abi.
Yok, şey geldi. Yıldırım geldi iki tane.
Ya.
Olsun, o da güzeldir. Kaç oldu? Bir tane daha açılır diye düşünüyorum açıkçası. Bakalım. Hemen okçular, şövalye, minyonlar, iskeletler, fırın, alev topu ve goblin fıçısı geldi. Ne kaldı abi? Son bir tane şunu açabiliyoruz ya. Vallahi dostlar tam
Şey, düzlüğü bozuyorsun abi açarsan.
aynen burada kalalım.
<laughs>
Ya da şunu alalım. <laughs> Şunu alayım Erkancığım. <laughs> Yok ne alayım ya. Taş, yeşil taş.
Abi aslında şu an onu alman var ya müthiş karlı, biliyor musun?
Alayım mı?
Tabii tabii beş katı falan daha ucuzunu alıyorsun.
Tamam o zaman.
yüz tane ender kart yani.
O zaman bunu da al abi, al. Para veriyorum, al. Çek. Ha, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam. Evet Erkancığım. Vallahi yirmi dakika oldu.
Efendim abi.
yüz bini, yüz bin taşı kullandık. yüz altı bin taş vardı aslında. Ee, yüz altı bin taş kullandık Erkancığım. Bir dahaki içerikte devam edelim mi?
Tamam abicim, olur.
Çünkü o video bayağı uzun olacak ve yirmi dakika eğlenceli olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Takdir artık sizin. Erkancığım söylemek istediğin bir şey var mı?
Bu videoya like patlaması istiyorum arkadaşlardan abi sadece.
Vallahi sizden de güzel.
Her şey sizler için.
Vallahi sizler için güzel like'ları da e, sizden bekliyorum dostlar. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.